Tunç Filiz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bosch'un su sebilini tanıtacağız. Bu gizli damacanalı olanı, üstten doldurmalı değil. O yüzden şu anda göstereceğim bunu. Pardon arkadaşlar. Ee, bu su sebil, su damacanasının konulduğu yer kapaklı bir yer. Böyle şurada açma kapa, aç kapa yazan bir yer var. Burada da tıpası var. Burada hortumu, burada da sibobu var. Şu mavi olan şey sibop. Buradan pom, e, ha, şey, hortumdan gidiyor. Buradaki bir sistem, tam onun adını bilmiyorum. Oradaki bir sistemden yukarı basılıyor. Burada da soğuk ve sıcak olarak, yani soğuk ve ılık olarak bir iki tane deposu var. İkisi de soğuk ve ılık olarak çalışıyor. Bu modelimiz dokunmatik. E, R V bu modelin e, e, kodu e, R e, Rize Denizli W e, kaç bin yetmiş beş sanırsam ya da bin beş yüz yetmiş beş diye biliyorum. Çünkü bu şey olan, beyaz olan. Bu modelimiz dokunmatik. Ilık ve soğuk olmak üzere bir dokunmatik. Burada arkadaşlar kapatma düğmesi, işte temizleme düğmesi, işte ondan sonra bu şu anda soğutmuş, şurada bir e, soğuduğunu gösteren bir düğmemiz var. Burada soğutuyor oluyor, soğutma aşamasında düğmesi var. Bu da e, hem şey suyun boş olduğunu, yani şuradaki damacananın boşaldığını ve değiştirilmesi gerektiğini gösteren bir e, lamba bu. Buradan ılığı seçtim mesela arkadaşlar. Bir su getireyim ben. Heh. Mesela ben şimdi bardak koydum. Ne yapıyorum? Ilığa getiriyorum, basıyorum. Doluyor değil mi? Kapatıyorum, doldu mu kapatıyorum. Tekrar soğuğa geçiriyorum. Tabii soğuk açık olduğundan dolayı soğuğa kendi kendine geçebiliyor. Markamız Bosch dediğim gibi. Burada da yazıyor işte, yazıyor damacananın konulduğu bölümün kapısı açılır açılmaz pompa devre dışı kalır. Yani şu, şu kapı açıldı ya arkadaşlar. Buradaki şöyle bir sistem var. Tam adını ben şu an bilmiyorum. Böyle bu, bu kapıdaki şu şurası buraya değiyor. Pompa çalışmaya başlıyor. Şu anda çalışmıyor çünkü doldurdum. Dolu de, depoları dolu. Buradaki depoları full dolu. Burada da suyu boşa aktığında kullanabileceğiniz bir yer. Şu anda biraz su içi dolu. Birazcık. Ee, biz de yani fiyatlarından bahsedeyim. Fiyatları e, bin yedi yüz seksen altı ya da bin yedi yüz doksan lira o civarlarda. Beyaz ve siyah model olarak var. Biz beyaz seçtik güzel olsun diye. Burada da üstte çalışma prensip, resimleri, e, prensipleri yazıyor.
Ne, neden beyaz seçtiğimi anlatayım. Beyaz seçtiğimizi anlatayım. Çünkü siyahta parmak izi belirtiyor ve çok çizil, çizilip e, çizildiğini gösterdiği için biz beyazını aldık. Siyah siyah çok güzel duruyor ama yine e, beyaz parmak izi ve çizgi göstermediği için doğru düzgün biz beyaz almayı tercih ettik. Beyazda da zaten böyle gözüküyor. Siyah da daha şık burası. Burası da daha şık. Yani ben olsam siyah seçerdim de işte e, çizildiği için seçmedim. Sevmedim yani. Burada da işte krom. Burada da krom. Bunun etrafı da krom. Bu kadardı. Bosch'un R, R D V bin beş yüz yetmiş beş modelini tanıtmış oldum. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, kardeşimin kanalında zaten biliyorsunuz bütün videolardan. O yüzden kardeşimin kanalında da like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.